Ankara Kızılcahamam'daki Işık Dağı Yangın Gözetleme Kulesi'nde çalışanlar 2020 rakımda 7 gün 24 saat nöbet tutuyorlar. Kızılcahamam ormanlarını karış karış izliyorlar. Herhangi bir hareketlilikte ekipleri bölgeye yönlendirerek olumsuz durumların önüne geçiyorlar.
2020 rakımdaki kulede 7 gün 24 saat nöbet tutuyorlar. Ormanın her bir köşesini inceliyor. En ufak bir yangın riskinde anında önlem alıyorlar. Ankara'daki gözetleme kulesi 61 yıl önce Işık Dağı zirvesine inşa edildi. Kulede 4 il ve 11 işletme müdürlüğüyle bağlantı kuruluyor. Saat başı telsiz bağlantıları yapılıyor. Termal ve normal kamera sistemleriyle Kızılcahamam ormanları 7 gün 24 saat aralıksız izleniyor.
Dumanın olduğu yeri %400 civarında zoomlayarak tam neresi olduğunu da tespit edebiliyoruz.
Kuledeki çalışanlar ormanda en ufak bir hareketlilik gördükleri anda hızla ekiplere bildiriyor ve olumsuzlukların önüne geçiliyor.
Havalar çok sıcak olması nedeniyle şu bütün devriye araçlarını arazilere çıkarır mısın?
Anlaşıldı, tamam.